Evet, herkese saygılar ve sevgiler sevgili dostlar. Burası Çarşamba. Olduğumuz yer neresi desem?
Bir arkadaştan aldık, bir arkadaştan aldık.
Evet, neresi desem olduğumuz yer. Cayvar'ın yukarısı diyorlar, Ağaca Güney civarları falan işte böyle. Biz de bilmiyoruz. Ancak şunu biliyoruz ki e, poşetleme yapıyorduk da limonlarımıza yarayacak böyle çok yanmış gübre gerekiyor. Torf aldık, çiçek toprağı aldık bir, bir kısım. Fakat çiçek toprakları çok fazla bizim işimizi görmüyor. Ana toprak şart birincisi, ana güzel toprak şart. İkincisi de hayvan kemresi şart. E, yanmış hayvan kebresi de herkes burada çift çift bahçelerine koyuyor. Fındıkların dibine koyuyorlar. Ancak burada burada çok eskiden atılmış böyle üç beş yıl üzerinden geçmiş fındık kabuğu. Yani fındık cüruf deriz biz. Fındık o yeşil kabuğu atıyorlar, yiyorlar ya, patos atıyorlar, sonra gidip bazısı değerlendiriyor, bazısı da böyle çöle, ovaya, devletin yerine meraya atıyorlar. Biz de ondan bulduk. Çok çok yanmış, çok güzel torf olmuş, tamamen torf. Ondan arabamıza çuvallar getirmiştik, yüklemeye çalıştık. Fidan yapan arkadaşlar, yani tavsiye ederim. Bu fındık curufu dediğimiz iyice yanmış, böyle torf haline gelmiş. O da aynı bildiğiniz çay gübresi gibi. Çay gübresi gibi çok güzeldir. Bakın buralarda ateş yakmışlar. Buralara getirip toprak atmışlar. Yani cüruf atmışlar böyle. Ama tabii hepsi faydalı olmayabilir. Aa, İnsanlar buraları devlet malı olduğu için, kendi malları olmadığı için, mera olduğu için diyelim, burada inşaat artığı atmışlar. Çöplerini atmışlar. Fayans kırıkları falan. Aslında doğayı güzel kullanmıyoruz. Bakın bunlar bir örnektir. Yani güzel kullanmadığımızın bir örneğidir. Zamanında buraya fındık şeyini atmışlar. Bir kısmı gübre oluyor. Bir kısmını anladık da. Ama bir kısım rezillik de buralarda böyle. Gördüğünüz gibi oluyor işte. Ah, ağaç dikilecek, hayvanların otlayacağı yerler. Ama maalesef Gördüğünüz gibi böyle herkes aklına geldiği gibi koymuşlar. Bakın yanan kısmını yakmışlar, yanan kısmına diyecek bir şeyimiz yok. Yani yanan, yanacak maddeleri yakmışlar ama diğerleri çöpler. Aslında buralar bir piknik yeridir. Yani bizim güzel kullanacağımız bir yerlerdir. Şu dikeylerin içine güzel ağaçlar diksek. Buraya dut ağaçları diksek. Bakın bir tane yok. Evet, köyde herkesin dutu var ama çarşıdan gelen, şu yoldan geçen bir vatandaş şurada bir mola verecek olsa, yani vermek istese şurada bir ağacın altında bir ağaç görse altında oturmak istemez mi? Köylü de buraya gelip oturabilir. Burada ağaçların dibine birer oturak olsa, şey olsa. Bakın az ilerimizde kesim yeri var. İnek besicilik var. İnek kesiyorlar. Orayı gördük. Orası da buraya yakın. Oradan bayramlarda kesim yapmaya geliyorlar. Burada böyle bir güzellik olsa aslında çok güzel yerler buralar. Buralarda böyle bir güzellik olsa, böyle herkes bulduğu şeyi buralara atmasa. Hani bunların bir yeri olsa. Yani şimdi biliyorsunuz her köyde köyün bir yani temsilcisi vardır. Mesela muhtarlar vardır. Devlet memuru öğretmenler vardır. İmamı vardır. Devletin temsilcileridir bunlar. Ne hikmetse muhtarlardan en çok duyduğumuz imamlar üzerinde baskı. Başka bir şey duymuyoruz. Ya kardeşim, senin vatandaşın bak geliyor buralara bu kadar çöpleri atıyor. Ya bunlara bakın söyleyin arkadaşlar, gelişi güzel bir yere top çöp atmayalım. Ve şurada bir güzel piknik yeri yapalım. Köyümüzün piknik yeri olsun. Bakın devlet şuraya beton yol yapmış, asfalt yol yapmış. Yani şimdi diyelim ki buraya bir turist geldi. Buyurun görün işte turistin geleceği yer. Turist de bizim gördüğümüzü görecek. Yani daha güzel mi görür acaba turist burayı? Evet dostlar. Şu kadar güzel yorum çevirdiği şu kadar bir mekan var burada. Ne bileyim, benim aklım öyle sarıyor. Beni hesaba koymayın. Siz karar verin. Yani bana belki her şey toz pembe gelebilir ama Ve her yerin bir sorumlusu var işte. Buraları güzel baksalar, buraları diye şey yapmasalar, yani bu kadar pislemeseler. Bakın onlar ne bileyim ben. Herkese saygılar, sevgiler sunuyorum. Daha çok anlatsam aslında daha çok anlatasım geliyor ama şikayet olur, bilmem ne olur, sıkıntı olur. Bana ne, bana dokunmayan yılan bin yaşasın falan filan hikayeleri var ya. Ne bileyim ama dilsiz şeytan olamayız ya. Bakın şuradaki orman ağaçlarından burada da olabilir. Belki de zamanında burada onlar gibiydi. Ama bırak otlak da olsa şöyle hayvanlarımıza ama temiz olsun. Ya burayı bu kadar pislemeyelim bakın. Hepsini çekmek istemiyorum. Bakın şu yolun kenarı, beton yolun kenarı şöyle görüyorsanız bak. Yolun kenarı yakın diye direktörle gelip oraya devirmiş gitmişler. Saygılar ve sevgiler sunuyorum. Böyle yapmayalım arkadaşlar lütfen. Sahip çıkalım ya. Bu vatan bizim, bu bahçeler, bu topraklar bize emanet. Güzelleştirelim ya, güzel yaşayalım. Çok üzgünüm. Herkese saygılar ve sevgiler sunuyorum. Umarım birileri buralara sahip çıkar da buraların muhtarı mı olur, sözü geçen ağası mı olur, zenginim olur. Yani ben ne bileyim, benim ben durumum şey olsa derim ki arkadaş gelin bakayım bir on kişi şurayı bir temizleyin bakayım şurayı. Mesela belediyeler iki tane oturak şuraya, birkaç tane ağaç şu yol kenarlarına güzel çam ağaçları. Ya burayı bir saygılar sevgiler sunuyorum. Herkese mutlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Ne diyeyim? Sözün bittiği yerdeyiz.